Selamlar herkese, videoma hoş geldiniz. Bu denemeler yapıldı. Tam kıvamında bir sınavdı. Bunu kurumda oldum. Bunu ise kurumda olmadım. O yüzden sıralamamı gösteremeyeceğim. Sıralama olarak da sonucumu göstermeyi çok isterdim. Çözerken kolay gibi gelmişti. Hatta AYT'de hayatımda ilk defa AYT'de 60 üstü net yapabileceğimi düşünmüştüm. Ama maalesef yanından bile geçemedim. TYT'si de diğer sınavlara göre daha kolay gelmişti. Ama o da pek istediğim gibi gelmedi. Şimdi göstereceğim. TYT'sini göstereyim. Türkçem her zamanki gibi kötü geldi. Türkçesi aslında zordu. Diğerleri normaldi, Türkçesi zordu. Sosyal 15 net bence benim için 15 net gayet güzel bir net. 15 net benim için çok iyi. Matematik iki tane yanlışım çıktı. Bunlardan bir tanesi dikkat hatası, bir tanesi de artık bilmiyorum. Yine 30 neti geçemedim. Yani 29,5 net. Ben heyecanlanmıştım. Acaba 30 neti ilk defa demeyeyim de uzun zamandan sonra 30 neti geçerim diye heyecanlanmıştım. Maalesef olmadı. Kaç tane soru? 4 tane soru yetiştiremedim. Türkçe, fen, sosyali 65 dakikada çözdüm. Matematikte 4 soru yetişmedi. Bir tane soruyu da tam saniyeler kala işaretleyecektim ki çözmeme saniyeler kalmıştı. İşaretleyemedim. Süre bitti. Yani mesela Türkçe, fen, sosyali 66 değil 65 dakikada bitirseydim matematikte bir net fazlam olacaktı. 4 tane soruya da zaten hiç okuyamadım bile. Artık Türkçe, fen, sosyali ne kadar erken bitirirsem, matematiğe ne kadar çok sürem kalırsa benim için o kadar potansiyeli gösterebilmiş olurum. Tabi bu dediğim olayın gerçek sınavda da başıma gelme ihtimali var. İşte bu beni korkutuyor. Matematik 29,5 dedim. Şimdi fene gelin. Fen normaldi. Ki ben feni kötü yaptım bu arada. O da 12.75 geldi. Ben en kötü 14 nete kadar okeyim. Ama bu da beklediğimin altında geldi. Toplam netimi gösteriyorum. 78,5 geldi. Daha iyisini beklerdim. Özellikle asıl hayal kırıklığını AYT kısmında yaşadım. Matematikte ben dedim ki 30 neti kesin geçerim dedim. Ama 5 tane yanlışım çıktı. Ben emin olmadığım hiçbir soruyu işaretlememiş olmama rağmen 5 tane yanlışım nasıl çıktı anlam veremedim. Bu soruya o kadar uğraştım ki 10 dakika uğraştım ama sonuç yanlış geldi.
Onun haricinde de 4 tane daha yanlışım var ve nasıl yanlış çıktığını ben de anlamadım. Maalesef bu da istediğim gibi gelmedi. 25 kaç yaptım? 25-75 yaptım. Oysa çok heveslenmiştim. Hani 60 neti, toplam netim 60'ı geçecek diye çok hevesle girmiştim maalesef. Fen kısmı da aynı şekilde çözerken çok kolay geldi. 40 35-40 dakika gibi bir sürede bitirdim. Ama ona rağmen hatta düşündüm ki böyle kolay geldi, böyle 32-33 net bile yapabileceğimi düşünmüştüm. Ama ben herhalde biraz fazla hayal kurmuşum. O da aynı şekilde 25 kaç yapmıştım? 25,5 yaptım. Toplam netim ise 51-25, tam bir hayal kırıklığı oldu. Bu sınavlar da bu şekildeydi. Sınav çok güzeldi ama çözerken her ne kadar kolay gibi gelse de istediğim gibi gelmedi. Umarım siz istediğiniz netleri alabilmişsinizdir. Görüşmek üzere.